Ne oluyorsunuz orada? Yıktınız ortalığı ya.
Tornacı Selim'i aramıştık.
Nesi oluyorsunuz?
Nesi olacak? Köylüsü bunlar, hemşerileri.
Olanlardan haberiniz yok galiba.
Ha? Ne oldu ki?
Geçenlerde bir iş kazasında öldü adamcağız.
Öldü mü?
Peki karısı nereye gitti?
Cemile çocukları alıp annesine taşındı.
Evi boşalttılar mı yani?
Oho, boşaltıldı da tutuldu bile.
Hanım, gevezeliği bırak, Dallas başlıyor.
Allah yardımcınız olsun. Diziyi kaçırmayın bari.
Ha. Tüh be! Buyurun bakalım. Akşam namazını kaçırdık işte. Hadi eyvallah çocuklar. Allah işinizi rast getirsin.
Burası uygun gibi.
Eh, fena değil.
E yıkalım o zaman.
İyi düşünün. İsterseniz geri dönelim. Buralarda sefil perişan olmayın.
Dönüp de ne olacak? Başımızı sokacak bir yer buluruz nasılsa.
Ben dönmek istemiyorum.
Vallahi siz bilirsiniz.
Bir gecede ölünmez. Az mı yattık yaylada? Biz Bekir Çavuş'a niye gitmedik?
Gecenin bu saatinde elin bekarına gidilir mi? Allah kahretsin. Her seferinde bir aksilik çıkar. Selim de tam ölecek zamanı buldu.
Zavallı Cemile. Beş çocukla ne yapar şimdi?
Biz ne yapacağız? Şu perişanlığımıza bak.
Allah vere de gece yağmur yağmasa.
Karı lafına uymanın sonunun bu olacağı belliydi.
Köyde kalsaydık daha mı iyi olacaktı yani?
Köyün gözünü seveyim be. Hiç olmazsa başımızı sokacak bir yerimiz vardı.
Başımızı sokacak bir yer burada da buluruz.
Bok bulursun. Aç tavuk kendini darı ambarında görürmüş. Ah kafa ah, ne uyarsın karı lafına.
İkide bir karı lafı deyip insanı aşağılama. Ben olmasam sen...
Kes sesini! Zaten cinlerim tepemde.
Madem pişmansın döneriz yarın köye, yüzün tutarsa.
Ben köye dönmek istemiyorum.
Sus lan! Dönsem bir türlü, dönmesem bir türlü.